Babası Uhud'da Hazreti Ali tarafından öldürülüyor. Dört kardeş de Uhud'da Müslümanlar tarafından öldürülüyor. Baba gitti, amcası da orada gitti. Aynı şekilde Uhud'da Müslümanlar tarafından öldürüldü. Dört tane kardeşi de Müslümanlar tarafından öldürüldü. Şimdi düşünüyorsun ya, böyle bir insan nasıl iman eder? İkinci dersimiz bir sahabi efendimizi anlamaya çalışıyoruz. Birinci ders kalpti. Şöyle düşün ki hani belki olumsuz bir tablo çizdik ama kalp ne kadar kararsa da, ne kadar inkarda insan diretse de tövbe ettiğinde her daim bir ümit var. Yani Allah kalpleri mühürlemiş ayetinden yola çıktık ya, şimdi bunun nasıl değiştiğini, yani nasıl hayata yansıdığını anlamaya çalışacağız. Yani biz hep şöyle yapıyoruz. Birinci ders böyle pratik diyelim, ikinci teori pratik meselesi var ya. Bu şekilde onun ete kemiğe bürünmüş halini Osman bin Talha radıyallahu, Ebu Talha radıyallahu anh'ı anlamaya çalışacağız. Onun böyle bir özelliği var. Yani inkarda direten, küfürde direten, sonrasında da Müslüman olan bir şahsiyeti inşallah anlamaya çalışacağız. Osman bin Ebu Talha, babası Talha bin Ebu Talha Mekke'de dünyaya geliyor. Annesi Ümmü Said diye geçer. Sülafe binti Sa'd. Kabilesi Abdudaroğulları. Abdudaroğulları deyince kimi hatırlıyoruz? Musab bin Ümeyr radıyallahu anh'ın kabilesi. Bu kabilenin görevi hicabe dediğimiz Kabe'nin anahtarlığı, Kabe'nin hizmetkarlığı anlamında bu kabilenin böyle bir görevi var. Yıllarca hep onlar bu işi yapıyorlar. Musab bin Ümeyr'i iman ettiğinde Osman bin Ebu Talha gidiyor ailesine, Musab'ın ailesine şikayet ediyor. Sizin oğlunuz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin dinine girdi deyip şikayet ediyor. Musab'ın gördüğü işkencelerin sebeplerinden bir tanesidir. Osman bin Ebu Talha, bak nasıl bir profil çizeceğiz. Sonrasında Peygamber aleyhissalatü vesselam Kabe'nin anahtarlığını yapıyor ya o kabile. Bir gün Osman bin Ebu Talha'ya diyor ki ne olur diyor anahtarı bir defa ver. Şu Kabe'yi bir defa aç. Kabe'nin içerisine girebileyim diyor. Osman bin Ebu Talha anahtarı vermiyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ey Osman, gün gelecek bu anahtarı sen benim avuçlarımın içerisine bırakacaksın diyor. Şöyle hayat perdesini araladığımızda özellikle Uhud'da görüyoruz o kabileyi ve Osman bin Ebu Talha'nın ailesini. Babası Uhud'da Hazreti Ali tarafından öldürülüyor.
Bir şey daha. Müslümanlar tarafından öldürülmüş bir babanın oğlu. Hatta o tablo şöyledir: Hazreti Ali'nin onun babasını öldürmesi. Tam öldüreceği esnada avret mahalli açılıyor. Hazreti Ali bırakıyor. Sonrasında onu öldürüyor. Kardeşleri var. 4 kardeşi var abi. Musafi bin Talha, Cülas bin Talha, Kilab bin Ebu Talha, Haris bin Ebu Talha. 4 kardeş de Uhud'da Müslümanlar tarafından öldürülüyor. Baba gitti. Amcası da orada gitti. Aynı şekilde Uhud'da Müslümanlar tarafından öldürüldü. 4 tane kardeşi de Müslümanlar tarafından öldürüldü. Şimdi düşünüyorsun ya, böyle bir insan nasıl iman eder? Yani bizim için asıl mesele, asıl konu burası. Hani biz ümitsizlik anlamında bir şeyin içerisine düşüyoruz ya. Diyoruz ya işte bu kadar günah işlemişiz, bu kadar hatamız var, bu kadar kusurumuz var. Nasıl olacak bu iş diye böyle bir tereddütümüz var ya. İşte bu hayat bize bu manada ümit oluyor abi. 4 kardeşi de öldürülmüş. Mesela Musafi bin Ebu Talha Asım bin Sabit tarafından öldürülüyor. Annesinin şöyle bir sözü var abi. Diyor ki ey evladım, seni öldüren adamın kafatasında şarap içeceğim diyor. Bu kadar Müslümanlara düşman olan birisi. İlerleyen derslerde anlatacağım. Asım bin Sabit arıların koruduğu sahabedir. Duası nedir Allah'a? Allah'ım bana müşrik eli değdirme diye dua ediyor. Allah onun cesedini arılarla koruyor. Kimse arılardan dolayı yaklaşamıyor. Sadece böyle bir fragman vereyim. Gelecek derslerde inşallah Asım bin Sabit'i de anlatacağım. Dediğim gibi babası, amcası ve 4 kardeşi öldürülüyor. Osman bin Ebu Talha da zorla kaçıyor. Uhud'dan zorla canını kurtarıp kaçıyor. Şimdi Ümmü Seleme validemiz Osman bin Ebu Talha'yı anlatıyor bize. Onun şöyle güzel bir özelliğini anlatıyor. Diyor ki ben Medine'ye hicret edecektim. Kadın başımayım, yalnızım. Osman bin Ebu Talha Mekke'nin en nazik, en latif adamlarından birisiydi. Mevzu uzun. Diyor ki nereye gidiyorsun sen, kadın halinle nereye gidiyorsun dediğinde ben İslam'ı Mekke'de yaşayamıyorum. Medine'ye Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına hicret ediyorum diyor. Medine'ye varana kadar Osman bin Ebu Talha müşrik olmasına rağmen Ümmü Seleme validemize refakat ediyor. Onun için diyor işte ondan daha böyle nezaketli bir erkek görmedim şeklinde. Hendek gazvesinde de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın karşısında, Hudeybiye'de Halid bin Velid'le birlikte Suvari Birliği'nin başında. Kaza umresi aslında onun hayatının dönüş noktasıdır abi. Hani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir rüya görüyor. Mekke'yi Kabe'yi tavaf ettiğini görüyor. Müslümanlar oraya gidiyor. O sene umreyi yapamıyorlar. Hudeybiye Anlaşması yapılıyor. Tekrardan Müslümanlar Medine'ye dönüyorlar. Bir sonraki yıl kaza umresi için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Mekke'ye doğru ilerliyor. Osman bin Ebu Talha diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı ve onun ashabının ona itaatini görünce biraz kalbim yumuşadı diyor İslam'a karşı. Kalbim değişmeye başladı ve sonra düşünmeye başladım. Biz hiçbir şeye faydası olmayan, zararı olmayan bu putlara niçin tapıyoruz? Niçin bunlara kulluk ediyoruz, ibadet ediyoruz diye düşünmeye başladım ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ve ashabından etkilenmeye başladım diyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam tekrardan Medine'ye dönüyor. Ama artık Osman bin Ebu Talha'nın içinde İslam'a karşı bir meyil oluşmuş, bir sebep arıyor tabiri caizse. O gün için Mekke'nin ileri gelen müşriklerinden Safvan bin Ümeyye ve İkrime bin Ebu Cehil'e gidiyor. Diyor ki ben iman etmeyi düşünüyorum, Medine'ye gitmeyi düşünüyorum. Siz ne dersiniz dediğinde onlar red diyorlar. Ama dediğim gibi böyle bir arayışın içerisinde. Sonrasında Halid bin Velid'i görüyor. Halid bin Velid'i görünce diyor ki keşke diyor Halid bana yoldaş olsa. Benimle Medine'ye kadar birlikte gelse, keşke ona anlatabilsem, iman edeceğimi, Medine'ye gideceğimi anlatabilsem diyor. Halid bin Velid'le karşılaştığında Halid bin Velid'in de yüreğinde aynı şeyler var. Ve sözleşiyorlar, Halid bin Velid'le birlikte Medine'ye doğru bir mevkiden yola çıkacaklar. Orada Amr bin Elas radıyallahu anh'ı da görüyorlar. Soruyor Amr bin Elas, diyor ki ey Osman, nereye gidiyorsunuz? O da dönüyor Amr'a soruyor. Diyor ki Amr sen nereye gidiyorsun? Yani iki taraf da birbirine söyleyemiyor. Artık en son biri söylüyor. Diyor ki biz artık Müslüman olmaya karar verdik, iman etmeye karar verdik ve Medine'ye gidiyoruz diyor. Ve bu üç kişi Halid bin Velid, Osman bin Ebu Talha, Amr bin Elas radıyallahu anhum ecmain, üçü birlikte Resulullah aleyhissalatü vesselamın yanına doğru gidiyor. Onlar gittiğinde Halid bin Velid'in kardeşi Velid bin Velid radıyallahu anh onları karşılıyor ve Peygamber aleyhissalatü vesselamın onları beklediğini söylüyor. Ve üçü Peygamber aleyhissalatü vesselamın huzuruna geldiğinde Resulullah aleyhissalatü vesselam diyor ki Mekke ciğer parelerini bizim önümüze attı diyor. Mekke'nin en böyle şey adamları, en üst tabakadaki adamları Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna geldiler ve iman ettiler. Şimdi nasıl değişti hayat abi? Yani bırakın günah işlemeyi, küfürde inat eden birinden bahsediyoruz abi. O bitmedi. Müslümanlar tarafından babası, amcası ve dört kardeşi öldürülmüş birinden nasıl anlatıyoruz değil mi? Nasıl oluyor böyle bir insan, nasıl değişiyor? Nasıl dönüşüyor? Bak o kalp değişiyor abi işte, kalp dönüşüyor. Yeter ki sen o tarafa doğru bir meyil yap. Yeter ki sen o tarafa doğru bir adım at. Öyle değil mi? Allah bu noktada herkesin önüne bir fırsat çıkarıyor.
Ne diyor ayette? Biz hiçbir uyarıcı, ikaz edici göndermeden o toplumu helak etmeyiz. Kardeşim sen helak olmuşsan kulak asmamışsın demektir. Sen söz dinlememişsin demektir. Sen Allah'a doğru bir adım atmamışsın demektir. Yani ahirete gittiğimizde, Allah muhafaza cehenneme gittiğimizde söyleyecek tek sözümüz yok. Çünkü Allah sana uyarı anlamında bir hadisle karşılaşmışsındır değil mi? Bir ayetle karşılaşmışsındır. Bir böyle bir sohbet ortamıyla karşılaşmışsındır. Mutlaka Allah bir an böyle senin kalbinin İslam'a meyletmesi için bir sebep yaratmıştır. Sana sunmuştur. Diyelim ki böyle bir ortamda bunlardan bir tanesi. Diyoruz ya böyle gelenler gidenler değişiyor. Nasip meselesi abi. Allah ihsan ediyor. Allah ikram ediyor. Sadece burası için söylemiyorum. Böyle ortamları değil mi? Bir bakıyorsun adam elinin tersiyle itiyor. Gitmiyor, gelmiyor, uzak duruyor. E abi o zaman helak olmuşsan, Allah muhafaza cehenneme gitmişsen söyleyeceğin sözün yok. Yani ben değişemem diye bir şey var mı? Bak böyle bir şahsiyet değişiyor ya. Böyle bir şahsiyet Müslüman oluyor. Sonrasında abi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'yi fethediyor. Mekke fethedildikten sonra Kabe'nin anahtarlığı meselesi tekrardan gündeme geliyor. Oradan başladık değil mi? Abbas diyor ki ya Resulallah ne olur bu görevi bize ver. Kabe'nin anahtarlığı meselesini, Kabe'ye hizmet meselesini bize ver diyor. O arada Osman bin Ebu Talha'nın annesinde anahtar. Haber gönderiyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, diyor ki Kabe'nin anahtarını getirin. Annesi diyor ki Osman'a, biz bu anahtarı onlara verirsek o anahtarı asla onlar bize vermez diyor. Müslümanlar asla geri vermez diyor. Sonrasında diyor ki Osman bin Ebu Talha, anne sen bu anahtarı vermezsen onlar gelip bizden bunu zorla alırlar. Çünkü artık Mekke fethedilmiş. Anahtarı getiriyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın avuçlarına bırakıyor. Ne demişti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam? Osman, gün gelecek sen bu anahtarları benim avuçlarıma bırakacaksın demişti. Hatırladın mı o günü diyor. Hatırladım ya Resulallah diyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam anahtarı alıyor. Kabe'nin içerisine giriyor. Kabe'deki bütün putları yıkıyor. Kalbindeki bütün putları yıkacaksın kardeşim. İman etmek istiyorsan önce yıkacaksın. Put adına. Bugün put diye böyle bir heykeldi, şuydu buydu bunları zannetmeyin. Başka putlar var abi. Para var, kadın var değil mi? Yorgan var, yatak var, sabah namazını engelleyen putlar var değil mi? Şimdi günümüzün putları değişti. Puttan kastımız nedir bizim? En çok zaman ayırdığın, en çok sevdiğin, en çok hoşlandığın değil mi?
İlkel anlamda söylüyorum bunu. Bunlar artık o geçmişteki gibi Lat, Menat, Uzza onları arama. Onlar yok. Onun gibi böyle önünde kurban kesen bunlar yok. Yani en azından bu cemaat için söylüyorum. Bunlar yok. Sen o nefsi, nefsani, şehevi arzuların, şehvet bir put olmuş değil mi şu anda? Onu yıkacaksın. İşte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam putları orada yıkıyor. Ve arkasından Bilal-i Habeşi ezanı okuyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam orada bir hutbe irade ediyor. Ve bütün sahabe şimdi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın anahtarları kime vereceğini merakla bekliyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Osman bin Ebu Talha'yı çağırıyor ve onun avuçlarına bırakıyor. Rabbim Nisa suresi 58. ayet-i kerimede şöyle buyuruyor diyor. Allah emanetleri ehline vermenizi emreder. Hükmettiğiniz zaman da adaletle hükmetmenizi size emreder ayetini okuyor ve o anahtarları Osman bin Ebu Talha'ya veriyor ve kıyamete kadar bu anahtar sizde kalacak. Ancak zalimler bu anahtarları sizden almaya yeltenir, sizden alır diyor. Hala Kabe'nin anahtarları o kabilededir abi. O soyun devamlıdır. Bugün bile aynı kabilededir. Şimdi burada bu ayetin üzerinde de durmamız lazım. Ne dedi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ayette? İşi ehline vermenizi emreder. Değil mi? Bir iş konusunda ehil olan kimse o. Ya bu arkadaşımdır, bu Müslümandır, bu bizim cemaattendir, bu bizim adamdır, bizimkidir. Öyle bir şey yok abi. Bu işin ehli kimse, bu işi en güzel kim yapıyorsa, elbette Müslümanlar içerisinde de bu işi güzel yapan birisi varsa, ehil birisi varsa ilk tercihimiz Müslümandan yanadır. Amenna. Ama eğer diğer taraftan mesela adam namaz kılmıyor diye örnek veriyorum, anlaşılsın diye söylüyorum. O adam ehildir o işte veya Müslümanlar içerisinde öyle birisi yoktur mutlaka. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kaldı ki burada Osman bin Ebu Talha Müslüman olduktan sonra anahtarı veriyor ona. Ve diyor insanlar arasında hükmettiğiniz zaman adil olun. Birinci yapacağımız şey bu abi. İnsanların mezhebine, meşrebine, ırkına, dinine bakmaksızın adil olmak abi. Adaletle hükmetmek. Elinin altında kim varsa namaz kılan kılmayan ayrımı yapmaksızın, oruç tutan tutmayan ayrımı yapmaksızın adil olmamızı Allah bize emrediyor. Bu sahabeler bizim dini yaşamamız konusunda inanın bize ümit oluyor. Dedim ya, bu kadar karanlık bir hayat işin sonunda Müslüman olarak bu hayatı tamamlıyor.